Başladı mı? Chat, burada mısınız? Ne haber millet? Başlamışız, güzel. Evet. Odayı kurdum, hemen gelin bakalım odaya. Bu arada hedefimiz kaçtı hedefimiz? Hedef 4000. Şöyle yazalım. Desteklemeyi de unutmayın. Şunu yazayım bir şuraya. Sabitleyelim. Abi neden 10 saniye geciktin? 10 saniye için özür dilerim canım. Odada 8 kişiyiz. 10 saniye geciktin abi, neden 10 saniye geciktin? Beni de başlamıştı çoktan. Yayına yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Doğan'la Filiz, YVZT Adam, Ahmet Pro Ecrin, Cemre, Master Yi. Son bir kişi, iki kişiyi bekliyoruz son. Hadi bakalım. Abi ben Kabil abiden geldim. Hoş geldin. Buraya kar yağdı. Merhabalar Sara Kazım'ı. Selamun aleyküm abi, nasılsın? İyidir Elif Naz Dadaş. Hoş geldin. Selam, ben geldim. Hoş geldin Sara. Son iki kişiyi bekliyorum. Hadi iki kişi de gelsin, başlayalım. Son bir kişi. Sonradan abi biz giremiyoruz. Abi yok olmuyor. Biz giremiyoruz diyorsunuz. Buraya yağdı İstanbul burası demiş. Among Us chatine bak. İnşallah küfür değildir. Abi hemencecik geldim. Ben yapmam. Günahımı alıyorum. Master hile abi. Hile diyenler var. Bakalım. 10 kişi olmuşuz. Hile var mı oyunda diye bakacağız şimdi. Seni seviyorum Azerbaycan'dan selam demiş. Bizden de Azerbaycan'a selam. Başladı ilk oyunumuz. Imposter kimmiş? Imposter kimse vent atıyor. Master Yi Imposter'mış. Roblox'ta Among Us oynuyorum. Bayağı iyi demiş. Roblox'ta Among Us güzelmiş. Selam abi, ne yapıyorsun, iyi misin? Bekir'cim hoş geldin. Merhaba Koray, hoş geldin abi. Ben Roblox'ta Among Us oynuyorum. Bayağı iyi yine demiş manyak. Free Fire Zehra hoş geldin. Selam sana da. Hile Master. Master hile şu an yapmadı. Ben hile göremedim şu anda. Evet. Dondu. Dondun abi, nasıl dondu? Donmaması lazım. Dondu. Evet dondu.
Vallahi dondu. Niye dondu bu yayın? Ha, açıldı açıldı. Bende de bir dondu da sonradan açıldı. Gelmesi lazım. Açılmıştır. İleriye doğru sarmadan da izleyebilirsiniz. Neler kaçırdığınızı görebilirsiniz. Chat. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Geldi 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 geldi. Evet geldi. Keltoş. Öne adam hoş geldin, hatırladım. Medbay'a doğru gidiyoruz. Orada bir görevimiz varmış. Upper Engine'de de bir görevimiz varmış. Görevlerimizi yapıp çıkalım mı yoksa biraz bekleyelim mi? Chat siz karar verin. Oo Filiz.
Kesecek seni kırmızı.
Ne kanka?
Imposter bu değil mi?
Impostor bu muydu?
Kırmızıydı ama.
Abi, abi yapma abi. Master yapma. Aa. <laughs> Master Imposter. Ben unuttum Master'ın impostor olduğunu. <laughs> Filiz, Filiz bizim yanımızda. Abi ben Azerbaycanlıyım. Abi seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Bekir'cim adımı söyler misin?
Elvin burada mı? Ona selam söylemek istiyorum ben.
Elvin burada mısın? Komutan abinden sana selamlar var bak. Elvin. Elvincim. Burada mısın? Furkan abinin yüzünü göster ne olur. Furkan abiniz şu anda yanımda değil abicim. Komutan abiniz yanımda şu anda. O da onunkini gösterirsem kendi yüzümü de göstereceğim şu anda. Yüzümüzü göstermek istiyor muyuz?
Hayır.
Hayır. Hemen yeni odamı kuruyorum. Buyurun efendim, benim kanalımı tanıtır mısın lütfen abi? Üzgünüm abicim. Bir daha da öyle şey söylersen ban yersin canım benim. Selam abi, selamlar. Gülay'cım hoş geldin abi. Bugün DC'ye hızlı geçelim mi lütfen demiş manyak. Manyak, bugün DC'ye geçmeyebiliriz abicim. Mustafa abi selamımı söyle demiş. Abi sunucu ne sunucumuz? Asya Senacım. Evet kanka hoş geldin. Şevvalcım hoş geldin. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Hemen arkadaşlar bir saniye, oyun başlıyorken ben de bir Instagram'da yayınımızın olduğunu paylaşayım. Instagram'da gören arkadaşlarımız da gelsinler. Hemen bir paylaşalım. Şöyle hemen bir saniyenizi isteyeceğim sizden. Hop başlattım. Geri yazalım şuraya. Şu yazımızın rengini de bir değiştirelim.
Bunu niye aldınız kanka?
Kırmızı yapalım. Bitti diyelim. Şöyle şunu da. Tamamdır.
Instagram'dan da arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Instagram'dan da paylaştım yayınımızı. Teşekkür ediyorum like'larınız için, çok sağ olun. Abi benim kanalımı tanıtır mısın demiş abicim. Bir daha söylediğin anda ban yersin Zehracım, haberin olsun. Bir daha söylersen ban yersin.
Güldüğü niye ya?
Mor katil. Evet Zehra ban yedin. Kusura bakmıyorsun Zehracım. Üzgünüm. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın yeni gelenler. Like atmanız, abone olmanız benim için çok önemli canlar. Abi öldün ama demiş. Evet öldük ama görevlerimizi yapacağız canım. Görevleri yapmadan biliyorsunuz ki çıkmıyoruz. Hemen şurada da kendimizi bir tanıtalım. Brawl Stars oynarsan geçenki gibi abi yarın bari DC'ye geçelim, zaten sınavların sonuncu günün. Sınavlar bitsin öyle manyak. Abi yemek yiyorum, chat yazacağım ama izlemiyorum. Yazmayacağım ama izliyorum. Tamamdır abicim. Şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle, şu da şöyle. Gel aşağı.
Sana da elektrikçi dükkanı şart.
Aynen, bana bir elektrikçi dükkanı şart. Bu görevleri çok güzel yapıyorum. Kabloları kesmiş, kim kesmişse bir de onunla uğraşıyoruz. Bütün görevleri bak. Herkesten sonra başladım oyuna. Görevleri ben bitirdim ama siz bitiremediniz. Çıkar mısın Kenan Demirzade? Abi Among Us'ta ismim Rumo. Tamamdır Rumo. O zaman gel Rumo. Hadi hızlı ol da gel bakalım Kenan, Rumo. Senacım sen ve Kenan. Gelin bakalım hızlı hızlı. Bir dislike'ı kim attı görelim demiş. Kesin sen atmışsındır var ya, karanlıkların prensesi. Attım like, aboneyim zaten, teşekkürler. Yıldız Taşdemir gelmiş, canım iyi yayınlar demiş. Hoş geldin anacığım. Yıldız Taşdemir benim annem arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yavuz S. Taşdemir, Yavuz abinin Instagram. Evet arkadaşlar benim Instagram'ım Yavuz S. Taşdemir, buyurun. Siz de takip edin. Hayır benim adım da Kenan ama manyak diye hitap et. Zaten ben sana manyak diyorum, manyak. Son bir kişiyi bekliyoruz odada arkadaşlar. O bir kişi de gelsin başlatalım. Kıtamız Asya. Gelemedim demiş Sena. Kıta neyi demiş Çetin. Kıtamız Asya.
Spam yasak abi, mega kutu açtım. 7 yazdı, çıldırdım. Bebi El Primo'nun aksesuarı çıktı, çok mutlu oldum. 5 aydan beri çıkmıyordu. Senin söylediğin gibi konumu değiştirdim, oldu. Biz taktik veriyoruz işte arkadaşlar. Bak bunlar taktiktir. Başlattım odayı. Mustafa, altın rozetiyle gelen Mustafa, hoş geldin.
2 aylık rozetim var ya.
2 aylık rozetin altının, yani gümüşü geçtik artık, Mustafa altını aldı arkadaşlar. Evlen demiş. Abi çok iyisin ama kimse like atmıyor. Like atın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmanız benim için çok büyük destek. Ne zaman başlattın? Yeni 10 dakika oldu Nehir'cim. Hoş geldin. Şevval'cim teşekkür ediyorum. Elif bizi sen böyle diye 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 evlendireceğim. Abi ne zaman başlattın? Çok fazla olmadı, 10 dakika oldu canım benim. Şurayı şöyle kır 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 kır.
Kırmızı.
Hadi hadi hop. Bir iki tane daha gönder abicim. İşte bu kadar ya. 38 like, bir dislike. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 4000. 4000'e çok az kaldı. 4000 abone olmamıza çok az kaldı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. 38 like, bir dislike. Evet, ben geldim abi, tanıdın mı Bilal'cim, hoş geldin, tanıdım. Mega Şövalye ismimi değiştirdim. Hatırladım canım. Evet, lütfen beni raportlamayın. Bana kıydılar ama. Komutan beni tanımıyor.
O kim?
Komutan Özge'yi tanımıyor musun sen?
Özge Big Boss mu?
<laughs> Aynen.
Tanıyorum.
Selam, bu ben Elanur. Elanur'cum hoş geldin.
Ona da selam.
Güzel mi bu kanka?
Güzel kanka. Güzel değil mi?
Bayağı güzel hem de. Sen benim canımsın. Sen de benim canımsın. Canım benim. Tanımaz tabii. Tanımış. Tanımış. Tanımaz diyorsun, tanımış.
Tanımam.
Abi seni iyi ki tanımışım Bilal demiş. Ben de seni iyi ki tanımışım. Bilal'cim hoş geldin.
Özge'yi tanımam mı ben?
Özge'yi tanımaz mıymış Mustafa?
Aylar oldu.
Özge!
Yavrum.
Saklambaç mı oynuyoruz? Evet, saklambaç oynuyoruz Nehir'cim. Tanımaz belki. Seni tanımayan mı var? Özge.
Yazım da var.
Evet, elektrik görevlerinde biliyorsunuz üstüme yoktur. Şurada bir tanecik daha varmış. Bir tanecik daha çıkacak. O nerede çıkacak? Tahminleri alalım. Ya kırmızı, evet. Hemen nazar yaptık.
Hemen nazarladık. Gel abicim. Kafeteryaya doğru çıkıyoruz. Burada da bu görevi yaptım. Şu elektrik görevinden artık bir kurtulalım chat. Devam ki. Upper Engine'e gidiyoruz. İki tanıyorum Özge 2 aydır. Bak Mustafa tanıyor musun sen Özge? Senden iyi YouTuber yok. Sağ ol Bilal'cim, teşekkür ediyorum. Aleykümselam Nehir'cim. Abi sen dünyadan daha güzelsin. Teşekkür ederim. Şu an utandım. Hemen yeni odamızı kuralım. Buyurun efendim, yeni odamıza gelin. Abi bir katil olamadın. Aynen ya, bir katil olamadık ya.
Ben katıl alamadım yazıyor sandım.
Katil olamadı mı katıl alamadın diye okuyoruz şu anda. Aa, uzaya giden bir... Şuraya bak Mustafa, nasıl uzayda yürüyen bir hile.
Aa,
Selam sana demir ayak.
acayip. Bir de rengini değiştiriyor. Hı.
Like atın. Like atmayı unutmayın. Türkan'cığım hoş geldin. Ben Mega Şövalye hatırladım mı? 40 like'daymışız Türkan demiş. Evet, oyunda şu anda hile var. Hileciyim, lütfen rica etsem hile yapmasan olur mu? Şimdi bu kapılar kapanacak. Ama ben Mega Şövalye hatırladım mı? Dua edeyim ol katil. Edin bakalım dua. Chat bir dua edin bakayım, olabilecek miyiz? Geldi yine hilemiz.
<laughs>
Arkadaşlar oyuna giriyorum, herkes oyundan çıkıyor, tamam mı? Oyuna giriyoruz, herkes oyundan çıkıyor. Bu kanalda beni tanımayan yoktur demiş Özge. Çıkın, herkes oyundan çıkıyor. Çık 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 çık. Filiz sen de çıkar mısın Filiz? İşte bu kadar ya. Yeni odamızı kurduk. Şimdi bak. Beyin bedava. Hızlı hızlı yazın da şundan önce gelin ya. Kurban olduklarım hadi.
İyi ya, ne?
İlk o geliyor ya.
İyi değilmiş. İyi değilmiş de.
Yo güzel. Yeme sen.
Ne?
<laughs> Abi bir şey yazmıştım. Gördün mü demiş Öykü, görmedim. Çok çıktığımız zaman da ban yiyeceğiz arkadaşlar.
Sen yapar mısın?
Ban yediğimiz zaman hile daha oyuna gelemeyeceksin.
Şimdi biz buna ne diyelim ki bu adama? Kanalımı tanıt demiş.
Şurada küfür etmiş Master ha.
Kanalımı tanıt. Şimdi ben senin kim olduğunu da biliyorum. Daha demin geldi ya. Kanalımı tanıt dedi.
Oyuna girin atın.
O isimsiz giriyor.
Tamam, oyunda tuşa bas at.
Atılmıyor ki.
Dene.
Yok oğlum, atılmıyor.
Dene.
Neresine diyor?
Nereye?
Daha da Zehra mıydı bir şeydi adı. Geldi kanalımı tanıt dedi. Biz tanıtmadık diye hileyle gelmiş sabote ediyor.
Bas bas.
Şimdi nereye basacağız? Emergency'ye mi?
He.
Basamıyoruz ki, ben kapattım orayı.
Tamam, bu kadar zaman. Kanka public'e giriyorsun.
Aynen, Free Fire Zehra mıydı neydi adı? Daha demin kanalımı tanıt dedi kanka bu.
Biliyorsun. Public'e giriyorsun.
Evet.
Herhangi birinin oyununda oynuyorsun.
Öyle mi yapalım?
Ne abi?
Şimdi kim olduğunu da biliyoruz bunun.
Ver savcılığa tık at.
Free Fire Zehra. <laughs> Sen böyle yaparsan ben senin kanalını tanıtır mıyım Zehracığım? Ama kanalını şikayet edebiliriz. Nasıl? Chat'teki herkes senin kanalı bildirir, kanalın kapanır. Öyle bir şey oluyor muydu?
Olur. Ama herkes bildiremez.
Değil mi? Yani beni izleyen herkes birden ki kanalına gelir seni bildirirse kanalın kapanabilir abicim. Yani kanalının kapanmasını istiyorsan git, yapma. Herkes bir şikayet, herkes bir o Zehra'yı şikayet etsin arkadaşlar. Kapansın. YouTube kanalı kapansın yani. Başlatıyorum ben. Çıkın herkes oyundan.
Oğlum public'e gir de oynasana.
Ben biraz tek oynayayım, siz de beni izleyin arkadaşlar. Olur mu?
Burada 500 kişi var.
Bir odaya girdik ama karanlıklar. Oyun mu dondu? Çıkalım bundan da. Başka bir public'e girelim. Kanka görünmüyor şimdi de public'e girdiğim zaman.
Niye ya? Şeyi değiştir.
Neye?
Dili değiştir. Public'e gir.
Ha, dili mi değiştirmemiz gerekiyor?
Dili değiştir, bir daha İngilizceye gir.
Tamam. Şu an oldu Dark Blue diye bir odaya girdim. Hadi bakalım. Evet, başlattılar. Biraz böyle izleyin. Selamlar Medineciğim, hoş geldin. Olay demiş. Selam. Yavuz abi sen kral. Yok abicim öyle de deme. O imposter olduk. Az kalsın vente giriyordum. Alışmışız. Az kalsın vente giriyorduk. Görevlere doğru gidelim. Imposter biz olduk. Şimdi görev yapıyormuş gibi yapacağım.
Yalnız bunlar da saklambaç oynuyor olabilir.
Yok canım. Şimdi buradan gel abicik. Gel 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 gel. Şimdi bizi inşallah bizim chatten kimse gelmiyordur. Şimdi şurada da görev varmış gibi yapalım. Buraya biri geldiğinde şöyle hemen vent atıp şuraya gidelim. Var mı burada kimse? Devam ki, devam ki. Bak şimdi. Geldik. Evet, hemen raportladılar. Şimdi benden hiç şüphelenmiyorlar. Demiyorlar ki bu. Şimdi dur bakayım kimi diyecekler. Kimi diyecekler? Direkt oyluyorum. From who is imposter? Imposter vented dedi.
Taksim.
Dur bakalım. Herkes Ali'ye veriyor. Ali Orak'a veriyor. Evet. iki kişiden kurtulduk. İki kişi <laughs> tamamdır. Abi nasılsın? İyidir Ekrem'cim, hoş geldin. Saklambaç değil mi? Hile geliyor diye saklambaç oynamıyoruz abicim şu anda. Bak 4 kişiyiz. Görevlere doğru gideceğiz. Ben yani reaktörde görev yapıyormuş gibi bir yapayım. Şuradan bir çıkalım. Devam ki.
Kes onu kes.
Gel buraya. Basma o tuşa. Onu da aldık. Tamamdır. Tamamdır. Kaç buradan. Kaç buradan. Az kalsın yakalanıyorduk ya. Fena yakalanıyorduk az kalsın.
Nerede bu millet? Evet, bastılar tuşa, dur bakalım bizi bulabilecekler mi?
Sen de şey yaz. Havacıyı Taksim yaz.
Görmüş de olabilir. Kesin YVZT demiş. Ne alaka ya? Bana vermeyin be. Ya ama olur mu şimdi? Bana niye verdiler? Ben nerede yanlış yaptım arkadaşlar? Başka oyuna girsen olur mu? O zaman sen kral impostor olduğunu anlarım. Yani beni nereden anladılar? Kötü mü oynadım? İmpostor olduğumu anlarmış. Nasıl anlayacaksın?
Yayından.
Kesin YVZT dedi, beni attı. Yeniden bir oda kurayım. Türk gel. Sunucumuz Asya arkadaşlar. Asya'dayız. No abi normal mi? Ney normal Mülyacım? Arkadan çerez mi yiyorsun? Evet çerez yiyorum. Abi Brawl Stars veya Gartic oyna yahu demiş. Manyakçım hep sen yapıyorsun bak chat'i. <laughs> Böyle. Başlattım bu arada. O zaman sen kral biz kral oldum abi. Aynen öyle. Rusya'ya gelmiş durumdayız. Babam kökledi gazı. Ne güzel. Ne güzel. Selam Azra Belinay Öztürk selam. Hoş geldin. Yeni gelenler bir like atıp abone olabilir misiniz arkadaşlar? Abone olmanız gerçekten benim için çok büyük destek. Like da gelmiyor gibi chat. Like sayımız kaç? 44 like'ımız mı var daha da? Daha da 44 like'ımız mı var chat? Görevlere devam ki. Anlamadım ne yapıyorum chat'e. Daha da 44 like'ımız varmış vallahi. Şu an like'ımız kaç, like geldi mi? Like attınız mı? 48 olmuş. 50 like'a bir şey kalmamış. 50 like barajını hemen bir geçelim arkadaşlar. Abi 41. like'ı ben attım demiş. Teşekkür ediyorum abicim. Hazal da mesaj yazmış DC'den. İyi takip etmeyi unutmayın demiş Beray. Evet, Instagram adresimde Beray gönderdi. Şimdi sizlere 51 like olmuş. Teşekkür ediyorum like atan herkese. Krallar be, 51 like. Yayındayız abicim. Şuradan nasıl çıkacağız? Şöyle.
52 like Hazal'cim, yayındayız abicim, yayında nasıl arayayım mı diyorsun. Jester Game'de vardın hatırlıyorum. Gene az bence like abicim. Evet arkadaşlar. Ya sınavlardan dolayı arkadaşlar pek ilgilenemiyorum bu aralar. Sınavlardan sonra aralıksız 4-5 saatlik yayınlarımız olacak, haberiniz olsun. Oha 78 manyak, vallahi döverim seni. Bir kere daha ban atarım sana, haberin olsun. Sabaha kadar buradayız bugün. Sabaha kadar devam ki demiş. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar like atmanız ve abone olmanız benim için çok büyük destek. Hakikaten geri çekebilir mi acaba? Ne gerek var abim? Ne yaptı size? Kanalımı tanıt diyenin kanalını tanıtmadık diye oldu canım benim. Bir saniye.